Selamlar Alişo izleyenleri. Bugün mezun oluyorum. Bugün Yıldız Teknik Üniversitesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde düzenlenen... Ay şapkamı hiç düzeltemedim ya. Her neyse. Mezuniyet törenine katılıyorum ve mezuniyet vlogunu izleyeceksiniz benim açımdan. Alişo'ya hoş geldiniz. Başlayalım. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'ne iki bin on dokuz yılında girdim. dört yıllık bir eğitim hayatı sürdü ve bugün üniversite hayatımızın son günü. Üniversiteden mezun oluyorum. Şimdi biz fakültenin bahçesine geldik. Eğitim fakültesinin. Burada arkadaşlarımız var. Hep beraber güzel fotoğraflar çekeceğiz. Sonrasında da mezun yürüyüşümüz var. Mezun yürüyüşüne katılacağız. Sonrasında da etkinlik alanına gideceğiz. Şimdi fotoğraflarımızı çekildik. Arkadaşlarımızla mezuniyet yürüyüşümüz başladı. Buradan etkinlik alanına doğru gidiyoruz. Etkinliğimiz saat altıda başlayacak. Ödüller var, birinciler var, e, konuşmacılar var, rektörün konuşması var. Sonrasında toplu bir şekilde e, sahneye çıkacağız. Ve bize de küçük hediyeler verecekler. Diploma yerine geçen belgeleri verecekler. Etkinliğimizin sonunda da bir after var, bir parti yapılacak. Sonrasında da biz etkinliği bitireceğiz. Bugün yaklaşık dört bin öğrenci mezun oluyor. Her gelen öğrencinin de yanında beş misafir getirme hakkı var. Okul çok kalabalık. Yaklaşık yirmi bin kişi var okulda yaşayanlar falanla beraber. Çok kalabalık, çok güzel bir ortam var. Şimdi orta bahçeye doğru geldik.
Şimdi fotoğraflarımızı çekmeye geldik. Mukaddes diye bir arkadaşım var. Kendisi fotoğraflarımızı çekiyor. Kendisine çok teşekkür ederim.
Bir film, şipşak bir film çekelim.
Merve niye beni çekiyor? Şimdi tören alanındayız. Yürüyüşümüz başlayacak birazdan. Bizim arkadaşlarımızla beraber bize ayrılan yerdeyiz. Hayatımın ilk çiçeğini aldım. Böyle güzel bir çiçek. Bir erkeğin çiçek alması bilmiyorum çok şaşırtıyor beni. Güzel hissettim yani. Mutlu hissediyorum şu an. Okuldan mezun olan tüm öğrenciler şu an burada. Yaklaşık üç bin dört bin kişi var. Şöyle muhteşem bir kalabalık. Bize ayrılan yer de burası. Bu yoldan yürüyüp festival alanına ulaşacağız şimdi. Alperen, okulu bitirdik hocam, ne düşünüyorsun?
Hocam biraz hüzün, biraz mutluluk. Böyle garip bir duygu ama güzel, güzel.
Anladım. Şu an alana doğru ilerliyoruz.
Hocam, hocam ne yapayım, sıcaktan bu da
Çok kalabalık.
Kalabalığa girmiş, ne demiş?
Ne demiş? Çok güzel, çok mutlu olduğumuz bir an. Ee, tüm sınıf arkadaşlarımla beraberiz. Herkes çok eğleniyor. Çok güzel bir atmosfer var. On binlerce insan var şu an burada. Çok güzel bir şekilde eğleniyoruz şu an. Önümüzde sınıfımızın birincileri yürüyorlar. Bir sınıfta beş erkek olduğumuz için ikinci sırada da biz varız. Özge, Nesibe, Nesibe, Özge, Hazal ve Emine.
Giriş yapmak üzereler. Buyurun. Arkadaşlarım, velilerinizi alkışlar mısınız lütfen? Orayı boşaltmaları için. Bakın sizden rica ediyorlar. Lütfen koridoru... Öğretim üyelerimiz yürüyüşlerine başlamışlardır.
Etkinlik alanına giriş yaptık şu an.
İnönü yüz on iki yıla dayalı geçmişiyle öğrenci öğretim üyelerimiz eşliğinde sizlere selamlamak üzere tören alanına girmek üzereler efendim.
Çok güzel, çok kalabalık bir an. Herkes bizi bekliyor.
Alanımıza giriş yapmışlardır. Sizlere alkışlıyorlar. Bir alkış da kendilerine lütfen. Bu törenimizin sizler için önemi çok büyük. Sizlerin de bu yüz on iki alkışı aramızda bir kısmının da bulunduğu
Biz tören alanına giriş yaptık. Tören birazdan başlıyor arkadaşlar.
vesile olan sevgili öğrencilerimizin çok kıymetli siz aileleri, misafirlerimiz, iş, sanat ve basın camiasının değerli temsilcileri.
Mezun olduk. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Video lan. <laughs> Çok güzel bir alan. Çok güzel hava, her şey çok güzeldi. Çok mutluyum ben.
Üniversitemizin on fakültesi. Evet, teşekkür ediyorum. Törenimize başlamak üzere. Efendim. Tuttum.
Sayyideti ve seddeti ahlen bikum fi haflen tuharrijuna. Lekahadditü tubaluna. Aziz hatıralarına tazimen saygı duruşuna, ardından da dünyanın en güzel marşı olan
Şimdi tören başladı. Üniversitemizden mezun olup Türkiye'nin en büyük on internet sahibinden biri olan G E S Holding'in C E O'su konuşma yapıyor.
Kulüp başkanı olmuştum.
Şimdi rektörümüz konuşmaya başlayacak.
Her defasında kim gelecek acaba diyorum, <laughs> anlatıyorsun ya.
Üniversitemizin rektörü konuşuyor.
Herkes de yerine geldi. Murat şey diyor, beni kırmadığınız için teşekkür ederim. Mezunlarımıza bakın ve onları kutlayın, alkışlayın arkadaşlar. Alkışlarla biraz gürültü yapalım. Bugün sizin gününüz. Daha çok alkış. Al- Alkışlanacak daha nice başarılara. Sizi, dostlarınızı alkışlayın. Çok muhteşem bir görüntü bu. Muhteşemsiniz. Gurur duyuyoruz sizlerle. Çok kıymetli, çok kıymetli meslektaşlarım ve akademisyen arkadaşlarım.
Şu an rektörümüz konuşuyor. Bu alanda yirmi bin sandalye olduğunu söyledi ve yaklaşık üç dört bin kişi de ayakta bekliyor.
Şimdi düşünüyorum da sizlerin şu an hissettiği gelecek endişesi, belirsizlik ve kaygı hissi tüm bu günümüzün trendi teknolojilerin yüzyıllardır gelişerek bugün geldiği noktaya gelmesinde yıldızlı, yıldızlıyı görür, korur.
yirmi üç yirmi dört bin kişinin katıldığı çok büyük bir mezuniyet töreni var şu an. Birazdan da biz bölümler olarak sahneye çıkacağız.
Yıldızlıyı görür, korur ve yüceltir.
Şu an üniversite birincimiz konuşma yapıyor.
Çalışmanın, dayanışmanın ve yenilikçiliğin değerini de öğrendik.
Mimarlık öğrencisi.
Şimdi bu değerleri yepyeni bir sayfa açıyoruz ve umut dolu bir geleceğin hayalini kuruyoruz. Yıldızlar olarak bu diyarın refahı için çalışacak ve en önemlisi iyi, güzel ve dürüst insanlar olarak tüm dünyaya örnek olacağız.
Şimdi hayatlarının içinden geçen ışığı Yıldız Teknik Üniversitesi'nde tamamladıkları eğitimin sonucu daha da parlatarak eğitim fakültemizle başlıyoruz.
Üniversite birincisinin ve rektörümüzün konuşmaları tamamlandı. Birazdan biz de sahneye çıkacağız ve diplomamız bize teslim edilecek.
Dekanımız Profesör Doktor Mehmet Bey. Evet, tüm mezunlarımızı acilen.
Sahneye doğru çıkıyoruz sınıf olarak. Tüm gözler üzerimizde.
Evet, sırada
Geldik. Mezunuz.
Sena Nur Kuş ve tüm mezunlarımızı sahneye davet ediyoruz. Sınıf öğretmenliği mezunları geliyor.
Bu üniversitemizin bize mezuniyet hediyesi arkadaşlar. Şimdi içini açıp bakacağım ne olduğuna.
Evet, Türkçe öğretmenliği anadili Hatice Akdağ ve birincisi, aynı zamanda fakülte üçüncüsü Musa Can Uyar ve Türkçe öğretmenliği Türkçe öğretiminde yetkin ve nitelikli Türkçe öğretmenliği mezunlarımızı alkışlıyoruz.
Diploma tevdiğimizi aldık arkadaşlar.
muhteşem bir hanımefendi ve değerli. Buyurun lütfen.
Eylül'le buluşup fotoğraf çekeceğiz şimdi.
Evet ve muhteşem elektrik mühendislerimiz.
Mezuniyet töreni hala devam ediyor. Biz alandayız şu an. Önüne çıktım. Burada fotoğraf çekilme standları var. Oralarda fotoğraf çekmeye gidiyorum. Çok çok acayip kalabalık bir alan.
Ve fizik bölüm üçüncümüz Recep Furkan Koç, bölüm ikincimiz Halis Kulosmanoviç ve Rüzgar, nükleer enerji.
Ee, biraz buralarda takıldıktan sonra e, parti başlayacak. After party. Partiye gideceğiz sonra da.
Liste çok uzun, tahmin ettiniz. Doğayı ve kurallarını anlatan fizikçilerimizi alkışlayarak yerlerine uğurluyoruz.
Mezuniyet töreni devam ediyor. Şimdi inşaat fakültesindeki arkadaşlarımız sahneye çıkıyorlar. Onları izliyoruz.
Diğer bölümdeki arkadaşlarımız çıkarken biz burada agalarla oturduk sohbet ediyoruz. Haliyle gece boyu biraz acıktık. Şimdi biraz yemek yiyeceğim. Devam edeceğiz. Şimdi diplomalarımızı teslim aldık.
Şimdi e, sevgili mezunlarımız, e, yemin törenimiz aynı zamanda.
Birazdan Yıldız Teknik Üniversitesi'nin andını okuyacağız tüm mezunlarla beraber.
İnanarak tekrarlayın ve yüksek sesle tekrarlayın.
Üniversitemizin mezuniyet yeminini okuyacağız şimdi.
Bütün sesinizi tüm Türkiye, tüm hak ve sorumluluklarının bilincinde olarak kendini sürekli geliştiren nitelikli bir birey, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerini koruyan ve geliştiren iyi bir vatandaş olacağıma, bilgi ve becerimi ülkem ve tüm dünya yararına kullanacağıma, meslek ilkelerini ve onurunu yücelteceğime,
Meslek ilkelerimi ve onurumu yücelteceğime,
üniversite ile ilişkilerimin sürekliliğini koruyarak yeni yıldızların yetişmesine destek olacağıma, Ve tüm Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu yıldızları görüp ve tüm Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu yıldızları görüp koruyup yücelteceğime koruyup yücelteceğime söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Muhteşemsiniz. Sizlerle gurur duyuyorum.
Muhteşem, muhteşem bir yemindi. Birazdan keplerimizi atıyoruz. Geri sayım başlıyor. Harika. Ya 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 la. Partimiz başladı. Dans, Rasputin. Sahneye çıkıyoruz. Ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao.
Saat bire geliyor şu an. Ee, biz etkinlik alanından çıktık. Kıyafetlerimizi falan değiştirdik. Şimdi artık evimize gidiyoruz. Çok güzel bir mezuniyet töreniydi. yedi Temmuz Cuma günü yapıldı. Özellikle bu tarihin seçilmesinin bir sebebi varmış. Bugün Japonya'da bin üç yüz yıldır devam eden bir Yıldız Festivali adında bir şey varmış. yedinci ayın yedinci gününde yapılıyormuş her zaman. Bizde de ona bir gönderme olarak yedinci ayın yedinci gününde de festival yapıldı. Biz de bu güzel günü bitirdik. Biz bu üniversitenin yüz on ikinci yılında mezun olduk ve yüz onuncu dönem mezunlarıyız. Köklü bir üniversite, çok köklü ve güzel bir yer. Benim mezuniyet vlogum buraya kadardı arkadaşlar. Bol partili, bol eğlenceli ve yüksek sesli bir mezuniyet oldu. Beni izlediyseniz kanalıma abone olup beğenin. Başka bir videoda, başka bir yerde, başka bir şehirde, başka bir evrende görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Alişo'dan selamlar, sevgiler.